Bir yapım şirketi kurmuşsun. Biraz böyle hızlı akıyoruz, bakmayın ama ben toparlayacağım, hepsini toparlayacağım.
Evet. Ama olsun. <chuckles> Evet.
Yapım şirketi kurdun. Yeni bir bilgi bu.
Hı hı.
Kız kardeşin senaryosunu yazdı, kısa film ve çektin.
Evet. Ölü Kadınlar Evi diye. Ondan sonra her kadın önce doğduğu evde ölür diye bir cümleyle geldi bana.
Oo.
Ben sokakta öldürülen bir tek kadın tanımıyorum. Her kadın önce doğduğu evde ölür.
Ne diyorsun? Keşke kardeşin de gelseydi Ertuğrul.
Ondan inşallah.
Gelir misiniz birlikte?
Tabii ki o çok şeyi sevmez böyle, hani o hep böyle arkada olmaya çalışmayı.
Lütfen.
Öyle bir cümle.
Bana gelir ya.
Evet. Onun böyle bir cümleyle geldi. Sonra ben bunu Mahsa Amani'ye yapmak istiyorum dedi. Ondan sonra evet.
Müthiş bir şey.
Ondan böyle bir cümleyle gelince sonra oturdu, yazdı.
Ama ne kadar doğru bir cümle.
Evet. Hakikaten de onu anlattı sonra bana, dinledim. Yani bir kadın hakikaten önce doğduğu evde ölüyor.
Evet.
Yani katiliyle beraber yaşıyor.
Önce kendi evinde değersizleşiyor.
Evet.
Önce kendi evinde bedeninin değerini anlamıyor, anlatılmıyor.
Aynen öyle.
Hayır demeyi bilmiyor. Sonra da evet sokakta ölüyor.
Ve çok enteresan bir dünyası var onun zaten. O dünyadan böyle çeyiz sandığını açar gibi kelimeler, hikayeler çıkmaya başladı. Çok kıymetli, çok heyecanlıyım ben de. O bir şeyler yazdı, ben yazıyorum, o düzeltiyor, o düzeltiyor, ben yazıyorum. Ondan sonra öyle bir yolculuğumuz başladı. Hani kardeşlik ilişkimiz bir tarafa, bir yoldaş olduk. O çok kıymetli. Bir daha tanıştık.
Müthiş bir şey. Ah ne güzel.
Yani evet.
Peki evlendi.
Evlendi.
Film çektiniz.
Evet.
Şimdi kısa filmin yolculuğu ne olacak?
Başladı, festivallere göndermeye başladık. Ondan sonra uluslararası festivalleri Yeşim Ceren Bozoğlu oynadı.
Tamam. Kim oynadı? Sevgiler Yeşim'e buradan.
Ondan sonra Faruk Acar oynadı. Çok kalabalık bir işi yok zaten, kadrosu yok daha doğrusu. Onlar oynadılar yani.
Kim yönetti, sen mi?
Ben.
Harika. İlk yönetmenliğin mi?
Evet, ilk filmim.
Ne diyorsun?
Evet.
Nasıl? Hissiyatın ne?
Zormuş. Ya oyuncu yönetimi de çok zormuş. Sağ olsun Yeşim çok yardımcı oldu bana. Zormuş bir set kurma. Görüntü yönetmenim Efe Kubilay çok yardımcı oldu. Ondan sonra ama zormuş. Yani sonrası çok zormuş. Hakikaten çok meşakkatliymiş.
Yönetmenim kulağıma zordur dedi. Beni mi kastediyorsun acaba? Çünkü film yönetmen.
Yani gerçekten zor.
Ama program yönetmenliğiyle film yönetmenliğinin bir olmadığını düşünmek istiyorum.
Hocam. <chuckles> Ya hep her alanın galiba kendi zorluğu var. O zorlukla oyuncu olarak empati eksikliğimi fark ettim. Rejiyle.
Sen.
Evet. Yani ben setlerde çok sevilen ve çok anlaşılan bir adamım ama ona rağmen hakikaten taraf değiştirmek, tırnak içerisinde taraf değiştirmek, bir sürü şeyi başka yönden görmek, görmediğini de getiriyor.
Evet.
Aa, ben bunu göremiyormuşum noktasında. Atıyorum bir oyuncuyla iletişim kurduğun zaman oyuncunun kendi savunma alanının haklı olduğu yerleri görüp haksız olduğu yerlerde diretmesinin veyahut görüntü yönetmeninin sana ne kadar katkı sağlayabildiğini, aslında görüntü yönetmeninin gizli bir yönetmen olduğunu ve bir beraberlik olduğunu gibi gibi bir sürü şey, ışığın kıymetini, bir sürü şeyi aslında anladığını zannediyorsun ama onun bir öznesi haline gelmek çok başka bir kapı açıyor insanın kafasında gerçekten.
Sence neden bu kadar zor oldu liseyi bitirmek?
Ne arıyordu
Kendimi.
o yaşta?
Ben hep öyleymişim galiba. Bunu sonra anladım. Böyle geçen bir laf okudum. Kimin hatırlamıyorum, o yüzden adını <laughs> vermeyeyim. Tanrı seninle neyi kastetmiş olabilir?
Çok güzel lafmış.
Yani bu seninle ne kastediliyor duygusu çok sağlam bir soru.
Erken sormaya başlamışsın Erkan.
Bunu erken, ben bir de şöyle bir hastalık gelişti bende. Ben böyle boş vakitlerimde tez okumaya başladım. Böyle bir konu yazıyorum, atıyorum varoluşçuluk diyorum, tez yazıyorum. Ondan sonra bir sürü şey buldum böyle. Hiç tanımadığım insanların tezlerini okumaya başladım böyle. Yani bu kendini gerçekleştirme mevzusuna çok takmaya başladım açıkçası. İnsan kendini neyle gerçekleştirir, nasıl gerçekleştirir, hangi araçlarla gerçekleştirir? Biraz bu böyle hani ben kendimi nasıl gerçekleştiririm noktasında şuraya geldim. Bana bir şey verilse ben onu daha iyi yapabiliyorum. Daha iyi görebiliyorum. Böyle bir şeyim var. Yani bu yazarlık da olabilir. İşte bu şeyin rengi de olabilir. Kendi şeyimin orada olduğunu görmeye başladım. Onu görmeye başlayınca da işte yazarlık bir şey, konservatuvara o gözle bakmaya başladım. Kendi yoluma öyle bakmaya başladım. Bir rahatlık getirdi açıkçası bana bu. Empatiyle de birleşince kendi içimde bana iyi gelmeye başladı. Hani sadece oyunculuk değil, oyunculuğa da muhakkak bir katman getiriyor bu. Yani çünkü o da tasarıma dönüşüyor artık bir yerden sonra.
Tabii, çok önemli bir şey hem de. Peki şunu mu anlıyorum? Maddi olarak aslında oyunculuğa çok ihtiyacın yok aile yapın gereği.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şükür bu çok önemli bir oyuncu için.
Evet.
Aslında sen para kazanmak için oyunculuk yapmıyorsun. Gerçekten meslek olarak oyunculuğu istediğin için yapıyorsun.
Ya benim şöyle bir şansım oldu açıkçası çok şükür. Seçebildim.
Evet.
Seçemeyebilirim. Seçemeyenlere de diyecek tek bir kelimem yok.
Evet.
Seçebilmek çok büyük bir lüks oyuncu için.
Deli misin?
Seçilen değil seçebilmek. Onun için oynadığım her karakterden razıyım. Ya bir yanlışı varsa bizatihi bana aittir yani. Olmamışlığı varsa benim tercihlerim yüzündendir. Direkt yük benim üstümde. O yüzden çok sevdiğim roller oynadım. Yani hep...
Ve çok korkusuzsun bu konuda. Yani seni ilk tanıdığımız rolle birlikte yanlış anlaşılmayı da kabul ederek, cebine koyarak bir Diyarbakırlı delikanlı olarak çok kıymetli bir aslında yola çıkış hali.
Evet. Evet. Evet.
Hayran olduğum bir performans tabii ki. Peki hala çok ütopik bir karakter hayalin var.
Evet.
Söyler misin lütfen? Çünkü ben okurken böyle <laughs> gerçekten mi?
Orta Doğulu Joker oynamayı çok isterim yani.
Neden?
Çünkü Joker aslında bütün toplumların içerisinde artık o majör psikolojik toplumsal bozulmalar aslında mikro boyutta da artık çok etrafımızda görebileceğimiz.
Seyircimize biraz açıklar mısın Orta Doğulu Joker ne demek? Hani biz oyuncu olarak mesleğimiz gereği biliyoruz ama bizi izleyenler anlamayabilir Orta Doğulu Joker ne demek.
Hı hı. Ha, evet doğru, aynen. Aslında Joker benim için biraz şey gibi bir şey. Yani bir toplumsal majör bozulmaların böyle bireye indirilmiş hali gibi.
Evet.
Dolayısıyla bu biraz Amerikan toplumuna atfedilmiş. Kaymağını da tırnak içerisinde sektör olarak hep oradan yeniliyor. Sanki bu bir Orta Doğu'nun, Orta Doğu'dan kastım sadece Orta Doğu değil, yani Doğu toplumlarının ortaya çıkartacağı bir toplumsal bozulmanın prototipi çok enteresan olabilir diye düşünüyorum. Çok da renkli olur diye düşünüyorum. O kodu da biraz Hollywood'un değil, bu topraklarda doğup büyüyen bir insanın, bir oyuncunun çok daha rahat giyinebileceğini düşünüyorum. O yüzden çok güzel olur bence öyle bir Joker tabii.
Bu arada bilmeyenler için 2011 yılında Zenne filmiyle aslında başrol oynayarak Ahmet karakterine kan, can verdin, yani müthişti. Erkan'ı benim ilk tanıdığım performansıydı. Merak edenler internet üzerinden ulaşabilirler. Tabii ki televizyon dizilerini saymıyorum ama televizyon dizilerindeki performanslarını da sizler zaten benden daha iyi biliyorsunuz. Fakat sinemada Erkan'ın çok önemli bence cesaretli ve altını kocaman doldurduğu karakterler var. O yüzden de tabii şeyde gerçekten 1 Ocak'ta mı doğdun yoksa annen hatırlamadığı için mi 1 Ocak dedi?
O <laughs> 17 Aralık.
Bak işte çıktı.
Babam şey diyor, 13 gün için bunu diyor erken yıl kaybı olmasın diyor ve ben konservatuvara o 13 gün yüzünden girebildim.
Ne? Aa,
Evet. Babamın da bana böyle bir torpili var.
o kadar homurdanmaya gene de bir torpil olmuş.
<laughs> Evet. Evet. Çünkü İstanbul'a Mimar Sinan'a geldiğim zaman seviyeden sınava girdim. Adana'da okudum ben bir sene. Sonra dedim ki hani ben zaten küçük bir şehirde doğdum, büyüdüm. Burada kalmayayım dedim. Ben başka yerde sınava bir daha gireyim. İstanbul'a geldim. Eğer o 13 gün kârım olmasaydı...
Yani sen 17 Aralık 1981 doğumlu olsaydın Mimar Sinan'a giremiyordun.
Evet. Yok.
1 Ocak 1982 olduğu için girdin.
Evet. Evet.
13 gün için biz seni mi kaybediyorduk oyuncu olarak?
Estağfurullah ama öyle olacaktı. Yani kader bambaşka bir yol çizecekti. Giremeyecektim sınava. İstanbul'a gelemeyecektim. Belki ikinci yıl Adana'ya giremeyecektim. Şimdi Diyarbakır'da bir diş teknisyeni olarak <laughs> evini almış, yazlığını almış, arabasını değiştirmeye çalışan.
Peki bunların hepsine baban sebep olduğunu biliyor mu?
Evet, <laughs> biliyor.
Ne diyor? Homur homur mu?
Artık yapacak bir şey yok yani.
<laughs> Yapacak bir şey yok dediğine göre hala homurdanıyor mu?
Aynen. Yok artık alıştı yani.
<laughs> Bilseydim 17 Aralık 81 yazardım.
Artık yani sadece işin olduğu, imza attığın zaman haber ver. Aradaki hiçbir şeyle ilgilenmiyor. Ondan sonra bence bu tarihsel dizileri çok seviyor. Bence oraya onu yapıyor. Ondan sonra kılıçlı film derdi küçükken biz.
Ha.
Kılıçlı filmler iyidir diyor. <laughs>
Kılıçlı.